Meyveler, buğday ve arının sihirli yolculuğu. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ülkelerin birinde yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanın toprağı çok bereketliymiş ve çıkan tüm mahsuller insanlar için şifa kaynağıymış. Ağaçlarda meyve hiç eksik olmaz, bitkiler her mevsim capcanlı kalırmış. Bir de bahar gelince kuşlar cıvıldamaya başlar ve ormanın neşesi tüm ülkeye yayılırmış. Günler ve mevsimler hızla geçip gidiyormuş. Ülkede herkes bu ormanın sebze ve meyvelerini yiyerek sağlıklı besleniyor ve çok mutlu yaşıyormuş. Güneş bir gün yine ışığıyla ormanın her köşesini aydınlatırken kuşlar da ağaçların tepesinde şarkı söylüyormuş. O sırada elmadan bir ses duyulmuş. Of! Bu dalda durmaktan artık çok yoruldum. Güneş de tepeme tepeme vuruyor. İyice kızardım artık. Daldan inmek ve dünyayı keşfetmek istiyorum, demiş. Armut da elmanın sesini duymuş ve "Al benden de o kadar elma kardeş. Vallahi benim de belim ağrıdı. Artık ben de yere inmek istiyorum," demiş. Birdenbire bir kıkırdama sesi gelmiş kulaklarına. Hemen sesin geldiği yöne doğru bakmışlar. Bir de ne görsünler? Yerinde duramayan, heyecanlı mı heyecanlı bir buğday tanesi. Elma, "Neden böyle heyecanlısın buğday? Söyle bakalım," diye sormuş. Buğday meraklı gözlerle bakmış elmaya. "Elma kardeş, benim de senin gibi işim çoktu. Ama bu kış çok zorlu geçti. Fırtınalara, şimşeklere, yıldırımlara boynumu bükmekten her yerim ağrıyor. Artık iyice olgunlaştım ve hasat edilme vaktim geldi. O sebeptendir ki yerimde duramıyorum," demiş. İşte o anda elma, armut ve buğday birlikte bir maceraya atılmaya karar vermişler. Elma ağaçtan atlamış bir anda. Ardından da armut atlamış. Armut başıyla buğdayın saplarını tutmuş. Elma toprağı sürmüş ve artık iyice olgunlaşmış olan buğdayın başaktan ayrılmasına yardım etmişler. Ve nihayet hep birlikte yola çıkmışlar. Kuş cıvıltıları eşliğinde yürürken bir anda çilek tarlasına girmişler. Çileklerden biri "Hey, nereye böyle?" diye seslenmiş. Armut, "Dünyayı keşfetmek için maceraya atılıyoruz. Sen de gelmek ister misin?" diye sormuş. Çilek, "Hep bu teklifi bekledim. Elbette. Bu yolculuk bana çok iyi gelecek. Lezzetime lezzet katacağım," diyerek heyecanla ekibe katılmış. Biraz daha yol gittikten sonra bir arı buğdayın çiçeklerine doğru gelip vızıltılarıyla onu rahatsız etmeye başlamış. Elma, "Arı kardeş, ne yapıyorsun? Biz bir yolculuğa çıkıyoruz, şimdi sırası mı? Yorulmadın mı? Gel seni de götürelim. Ama uslu duracağına söz ver," demiş. Arı, "Elma kardeş, sorma. Bu aralar çok meşgulüm. Armutun çiçeğine dokunup biraz nektar almak istemiştim. Saatlerdir çiçekten çiçeğe konup nektar topluyorum. Bal yapmak kolay değil. Ortalama 5,5 milyon çiçeği gezip en lezzetli nektarları topluyoruz. Bir saat sonra bugünkü işim bitiyor. Siz gidin, ben size yetişirim. Maceraları asla kaçırmam," demiş. Elma, armut, buğday ve çilek ormanın içine doğru yürümüşler. O sırada yeşil muzları görmüşler. Buğday, "Muz kardeşler, nasılsınız? Biz hep birlikte dünyayı keşfetmek üzere yola çıkıyoruz. Siz de bizimle gelmek ister misiniz? Biraz keşif ve olgunlaşma size de iyi gelir," demiş. Muzlar aralarında konuşmuşlar ve buğdayın teklifini kabul etmişler. Tek sıra halinde yürümeye devam etmişler. O sırada arkalarında arının vızıltısını duymuşlar. Elma heyecanla, "Yaşasın, arı da geldi. Artık ekip tamam," demiş. O da ne? Onlara doğru koşan, kahverengi, lüle lüle saçları olan ufak bir kız çocuğu görmüşler. Annesi arkasından "Ela" diye sesleniyormuş. Ela karşısında bir sürü meyve olduğunu görünce heyecandan ellerini şaklatmaya başlamış. Annesinin masal kitaplarında gösterdiği meyvelere çok benziyormuş. Gülümseyerek "Siz kimsiniz?" diye sormuş. Armut, "Ben armutum. Bende A, B, C gibi bir sürü vitamin var. Ayrıca liflerim var. Bu nedenle sindirime yardımcı oluyorum," demiş. Çilek, "Benim adım Çilek. Ben mutluluk veren meyvelerden biriyim. Aynı zamanda çok fazla antioksidana sahip olduğum için bağışıklık sistemini güçlendiriyorum. Armut kardeş gibi ben de vitamin deposuyum," demiş. Elma, "Hey hey, beni unutmayın. Ben de elmayım ve vitamin, mineral deposuyum. Bende iki farklı türde lif bulunuyor. Bu sayede bağırsakları düzenliyorum. Sağlıklı yaşam için olmazsa olmazım. Tıpkı çilek gibi bağışıklık sistemini güçlendiriyorum ve enerji veriyorum," Demiş. Muz ise, İsmim Muz. Beni sorarsanız ben de besin değeri açısından çok zenginim. İçerdiğim mineraller saymakla bitmez. Mesela potasyum, magnezyum, fosfor, kalsiyum, demir. Oho, daha neler neler. Bu yüzden bebekleri ve küçük çocukları güçlendirip onlara bol bol enerji veriyorum, demiş. Buğday, benim adım Buğday. Ben tahıl ailesinin en bilinen üyelerinden biriyim. Yulaf, pirinç, irmik ve siyez benim tahıl ailesinden kardeşlerimdir. Ben de tüm tahıllar gibi liflerim sayesinde sindirime çok iyi geliyorum. Bebeklerin karnını uzun süre tok tutuyorum, demiş. Onlar kendilerini anlatırken Ela'nın gülümsemesine çok mutlu olmuşlar. Bir yandan da hava kararmaya başlamış ve yarınki yolculuk için biraz dinlenmeleri gerektiğini hissetmişler. Ela'nın arkasından annesi gelmiş ve onu kucağına alarak uyutmaya götürmüş. Fakat bir de ne görsünler? Ela bir anda huysuzlanmaya ve karnı acıkmaya başlamış. O sırada akıllarına kocaman bir ekip oldukları gelmiş. Elma sözü almış. Arkadaşlar, hepimiz bol vitaminlere, liflere, minerallere sahip sağlıklı yiyecekleriz. Hepimiz zamanımız geldiğinde özenle toplanıyor ve bebeklere faydalı olmak için Hero Baby tahıllı kaşık mamalarının içinde yer alıyoruz. Bizim görevimiz işte tam o anda başlıyor. Bebeklerin gece boyunca kaliteli bir şekilde uyuması bize bağlı. Bu yüzden Ela'ya biz yardım edebiliriz. Sindirim sistemini düzenlemede ve vitamin bakımından ne kadar güçlü olduğumuzu biliyorsunuz. Çilek sözü almış. Peki ama nasıl yardım edeceğiz? Buğday, zillerini çalsak ve Ela için hazırladığımız tahıllı kaşık mamalarını kapılarına bıraksak nasıl olur? Annesi de hemen Ela'ya mamasını hazırlar ve onu mışıl mışıl uyutur. Arı, çok güzel fikir Buğday, hadi yapalım, demiş. Sütlü meyveli 8 tahıllı mamayı kapıya koyup kaçmışlar. Arı da o sırada zili çalmış. Ela'nın annesi kapıyı açınca Hero Baby tahıllı kaşık mamasını görmüş ve bu sürprize çok şaşırmış. Hemen lezzetli mi lezzetli ve besleyici bir kase mama hazırlamış. Böylece Ela'nın tek kasede günlük vitamin ve mineral ihtiyacını desteklemiş. Ela keyifle mamasını yerken bizim ekip onları kapıdan dinliyormuş. İçeriden uyusun da büyüsün ham ham ham, tıpış tıpış yürüsün ham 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 Diye ninniye benzer bir şarkı sesi geliyormuş. İçeride her şeyin normal olduğunu duyunca çok sevinmişler. Kapıdan uzaklaşıp tekrar yola koyulduklarında Ela'nın derin ve huzurlu bir uyku uyuyup yeni bir güne daha enerji dolu uyanacağını düşünüp mutlu olmuşlar. Yolun sonuna vardıklarında herkes çok huzurlu hissediyormuş. Yemyeşil ormanın içinde göle karşı oturup dinlenmişler. Biraz sohbet ettikten sonra hepsi uyuyakalmış. Maceraya çıkmış olsalar da onların da dinlenmeye ihtiyacı var. Hero Baby tahıllı kaşık mamalarını yiyen bebekler mutlu, mutlu bebeklerini izleyen anneler ise huzurlu. Tüm bebeklere mışıl mışıl uykular. İyi geceler.